Anıtkabir'de yaşananlar bu şekildeydi değerli izleyenler. Elbette tüm yurtta hayat saat dokuzu beş geçe sirenlerin çalmasıyla birlikte durdu. Türkiye atasını andı. Trafikte araçlarından inenler, denizde balıkçılar ve mesaide olanlar aynı dakikalarda hüzün ve özlemle atasını yad etti.
Saat tam dokuzu beş geçe. Trafikte, mesaide, denizde. Tüm yurtta hayat iki dakikalığına durdu. Türkiye, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ölümünün seksen üçüncü yılında böyle andı.
E, hüzün içerisindeyiz. Her sonbahar nasıl hüzün uyandırıyorsa on Kasım'da geldiğinde hepimizde bir hüzün oluşuyor. E, yıllar geçse, seksen üç değil yüz seksen üç yıl geçse de biz Atatürk'ü aynı hasretle, aynı özlemle inanacağız.
Sinoplu balıkçılar Atay'ı denizde andı.
Genelde hep on Kasım günleri denizde denk geldiğimizden dolayı bugün atamıza olan sevgimizi ve saygımızı Sinop merkezde göstermiş bulunmaktayız.
Kastamonu İnebolu Limanı'ndaki balıkçı teknelerinde de sirenler Atatürk için çaldı. Tüm yurtta trafikte olanlar kontak kapattı. Araçlarından indi, Ata'ya saygısını gösterdi.
İstiklal Marşımızın okunması.
Erzurum'da ve Atatürk'ün bağımsızlık ateşini yaktığı Samsun'da da anma törenleri vardı. Diyarbakır anneleri büyük önderi evlat nöbetinde andı. Oturma eylemini sürdürdükleri çadırın önünde Ata'ya saygı duruşunda bulundu. Iğdır'da Şehit Er Aytekin Arslan İlkokulu öğrencileri de şiirler okuyarak Atatürk'ü yad etti.
Küçük yüreğime sığmayan gururumsun.